İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Zafer direne emekçi olacak. Evet, burada 1923 gündür işimiz ekmeğimiz için mücadele ediyoruz ve anayasal hakkımız sürekli gasp ediliyor. Her gün burada adaletsizliği dile getirmeye çalışıyoruz ama gördüğünüz gibi sürekli bu engellenmeye çalışılıyor. Bu ülkede adalet yok. Bu ülkede adaletin olmadığını her gün gelişen olaylardan izliyoruz, görüyoruz. Düşünün, bu ülkede sırf anayasal hakkını kullanarak işe ekmeği için mücadele eden insanlar bu şekilde baskıyla, zulümle sindirilmeye çalışılıyor. Ülkenin dört tarafında on binlerce işçiye sefalet ücretleri reva görülüyor ve işçiler buna karşı direnme haklarını kullandıkları için işten atılıyorlar. Esenyurt Migros depoda 247 işçi sırf sefalet zammına karşı direndiği için ve bir saatlik ekmek parası kadar zam istedikleri için işten atıldılar. Ve şu anda onlar hala işleri için mücadele ediyorlar ve halktan şunu istiyorlar: İşçi düşmanı olan Migros'tan alışveriş yapmayın, Migros'u boykot edin, işçinin emekçinin hakkını yiyen patronlara karşı işçilerin yanında saf tutun. Biz buradan bütün halkımıza şunu söylüyoruz, çağrımızdır. Sizler de emeği sömürülen, hakları gasp edilen Migros işçisinin yanında olun. Migros'tan alışveriş